Selamlar arkadaşlar. Birlikte Zed aldım abi. Zed'e Draktharr yapacağız. Draktharr artık Draktharr oynayacağız galiba. Çünkü Youmuu'yu nerf attı ve Draktharr alınca görünmez olur. Kill alınca Zed'de kill al, içeri gir. Görünmezken vur E'yi, W döndür, çık falan filan misali bir şeyler yapacağız. Böyle bir Zed gameplay yapacağız yani, öyle diyeyim size.
Aptalların işidir.
Yapılan iş kanka. O işi bırakacaksın. Tık tık. Ayrılmamış mı? Fedra almış. Hiç sevmiyorum şu Vladimir'leri ya. Koşacak, bütün koşacak. Bütün koşuyorlar abi, hiçbir şey yapmıyorlar. Okey. At o Q'nu. Atma onu, at bari Q'yu. Onu at iyi bari.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Bir adam iki dörtlük mürtlük ama adamın canı iner mi ya? Adam itemsiz başlamış. Paşam item alaydın ya. İtemsiz başlamış herif. Allah Allah, garip.
Gizli yolda yürümekten kork.
İtemsiz başlamış, lane'i kazanamıyorum yani. Vuruyorum, adam canı inmiyor. İtem alsa işimiz yaş yani. Öyle bir çar ki bu. yetmiş vuruyorsun. Okey. Dürtüyoruz yavaş yavaş. Yıldırım patlatacağız şimdi. Aha bu çalarım şeyini, kuşunu. Çalamadım.
Gölgelere dal, gerçeği
Evet abi. Oy yattı herif. Yattı herif. Öyle bir oynama şekli yok bebeğim ya. O ya öyle bir şey yok. Disrespect yapmayacağım paşa. Bize de disrespect yapmazsın kardeş. Anladın mı? Bize de respect.
yaptığımı
Respect kardeş. Güzel. Baby iyi itiyor ya. Zed'in harbi şeyle bu Kayn orman bayağı hızlı dönmedim az önce. Neyse o kadar çıkmaz zannettim. Almış milyon kaçtım bilmiyorum ama. Ghost Flash mı aldık? Flash mı aldık sadece bilmiyorum. Herif bayağı hızlı koştu ya. Uçtu, bir milyon falan koştu herif. Çekelim abi emaneti. Bir de Vision Ward alalım.
öldürür.
Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Draktharr alacağız. Ondan sonra Hydra Hydra alacağım A D artsın diye. Kayn top da ölür inşallah ya. Bak ya herife. Kha'Zix yakala oğlum. Çok hızlı orman dönüyor içeri ya. Canlara bak. Kha'Zix var ya. Ekmek var oğlum. Koş koş koş. At atla oğlum. Adam o çimde zaten gir. Okey güzel. Güzel. Aa, W mi yokmuş lan? W mi yokmuş abi? Aslında şurayı görmedik. Buranın yıldırım patlasın bari.
Bana karşı gelme.
Oy ha. Şu aman diyeyim ha Vladimir. Öyle oynama oğlum. Sakin oyna kanka lane'de. Ders al. Gaza gelme bebeğim. Fazla gaz iyi değil. Zortlarsın sonra. Çünkü şu kılıcı aldık ya. Bir anda öne geçtik zaten. Ben de koşarım buradan da. Farm vuralım ya. Altı olalım. İyi Q'ne biçim attık lan. Bir tanesindeydi. Kuleye vurmuyorum ya. Farm'a vuruyorum.
Yasak teknik diye bir şey yok.
Sakin kanka ya. Ay öldüm kız yapma. Demeyecek ki. İtem almışım iyi ya. Ha, item bunu almış. Teftere başlasaydı keşke. Garip. Bir el atmasak iyiydi ya. Neyse. Biraz kötü base oldu bu. Farm aldık ama lane biraz hızlı gitti ya. Ama burada mesela full H P çıkmamak lazım ama gerek yok. Çıkalım. Şu altı olacağım. Gank yeri sırayla gireceğim. Aha daş geliyor base'e doğru. Daş nerede? Oo daşa bak bak bak. Bak daş geliyor bak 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 bak. Gel oğlum burada yolda. Gel oğlum gel oğlum. Tık. Meteor yat oğlum aşağı. <laughs> Ana oğlum milyon kaçırdık izlerken. Vladimir neredesin lan? Vlad yok. Dikkat Vlad yok. Lan Q gelmedi. Dikkat dikkat Vlad yok. Bir basic'ti galiba. Şu altı olduk. Botu yürüyelim. Ha, buradaymış Vlad. Abi bebeğim ya. Ha. Phase Rush, Ghost Flash. Koşayım bütün oyun. Paşa sen ne yapıyorsun ya? Benimkiler real mi ya? E kanka. Q ne? Benim Q'lar Q atamadım lan. Benim var ya bir şeyler çalışmıyor ya. Ya ben malım. Ya ben malım büyük ihtimalle. Şuna bak ölsene lan.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Öl lan dilenme lan. Bir çok dileniyorsun lan sen. Olsun şimdi harcadı. Az önce harcamış şimdi harcadım. Bu kadar dilenme bebeğim ya. Bu kadar dilencilik iyi olmaz. Öyle geç. Para lazım. Yorma bizi. Güzel. Plate ne olmuş ya? Plate alamamışız galiba. Plate çıkmamış galiba bize. Şimdicik Draktharr az kaldı. Vlad kalsın istemiyorum ya. Vlad kasarsa çok fena maç taşır yani. Bozuk bir şampiyon. Normalde de güçlü yani de M Q'lar çok kötüydü az önce. Ha, neydi öyle ya? Yorulmuşum. Stok video çekiyorum ya. dokuzuncu videoyu çekiyorum. Benim enerji bitti ya. Şu an önümü görmüyorum ama ona rağmen kesiyoruz. Tatile gideceğim inşallah. on yıldır denize gitmedim arkadaşlar. on yıldır denize gideceğim sonunda. Davam da görecek. Az kaldı. Davayı da kazanacağız inşallah. Bayağı iyi olacak her şey. Her şey çok güzel olacak kardeşim.
Kardeşim şu milyonu alabilir miyim? Teşekkürler. Benim ultisi gelmiş. Kesmez inşallah bizi çocuk ya. Ha Vlad. Gel oğlum buraya. Bir anda bir ağzına adam var ya, kudurtuyor herifi ya. Seviyor abi bu hayatı Vlad vardı. Gitmiş mi hiç vardı?
Geri alamam.
W iki ölür ya. Çok kötü attık ya. Adam doğacak diye şey yapıyorum. Herifte doğucu mocu yok baba. Vuralım parmağı. Aha öyle oğlum uzun.
Geri
Güzel baba. <laughs> O yüz gold aldık asistinden herifin. Güzel. Adam bak az önce ghost bastı, şimdi flash bastı. Sürekli ghost flash basıyor. Bir de koşma girmiş üründen. Yakalayıp kesemiyorsun çocuğu. Fight ne yapıyor? Daşmaş atıyor. Mafya çok sinirli oynuyor oynuyor. Aynı da kızgın oynuyor. Oğlum siz niye o kadar sinirlisiniz ya bu oyun? Güzel baba. Malphite oğlum ne yapıyorsunuz lan kızgın kızgın? Kesemem Malphite'ı. Tank çar abi. Ulti de yok, zor keseriz. Mid'den devam ki. Rol Mezal. Güzel. Lux oynadı burayı ama kill almasaydı ya. Vlad kankam senin farmın iyi mi? İyiymiş. Vlad biraz takılıyor lane'de ya. Çünkü yapabileceği bir şey yok o. Damage'ı hesaplayamıyor. Damage hesaplasa rahat oynayacak oyunu. Biraz damage hesaplasa oğlum bizim Q'lar nereye gidiyor ya? Ya bizim Q'lar nereye gidiyor ki ya?
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Yani değil en azından. Bak onu kudurtuyorum çocuğu. Dünya arkasına yatamıyor eski arkadaşlar. Yani adam bir tane Q attı. Q'ların bir iyi bir kötü, ben anlamadım. Ortası yok. Yani Kayn... Aha. Bana şu skill atmıyor falan.
Ben karanlığın kılıcıyım.
Güzel yazım patlattım ensesine. Bize Q attı ama cezasını çekti abi. Herifi farmlayacağım. Ben Vladimir'leri sevmiyorum arkadaşlar. Boş ver. Ghost Flash oynuyorlar ya bir de iyice gıcık oluyorum. O yüzden herifi var ya böyle pişman edeceğim Vlad alnına. Pişman edeceğim pişman. Plate almışız. Toptaki canlara bak. Kha'Zix hadi oğlum topla yandan. İşte full flash mesh atıyor, bir şeyler yapıyor ama anlamadım abi. Kaynonu keserse ölürüm gülmekten ya. Ama Kha'Zix'e birebir de kesemem. <gasps> Oo baba paşam adam oynuyor ya bu oyunu. Kendi ping diyor çocuk. Ben de kendi ping derdim ya. Yok Kaynı ping diyormuş. Oh Vladimir nerede ya? Vladimir para <laughs> vermiyor. Lan Vlad para ver lan. Vladimir'le ölsek mi ya? Taşır oyunu ha. İki kill verin bu herife var ya, penta atar kuş. Uçar abi.
Ghost'un geldi mi lan? İzle şimdi Ghost'u geldi şimdi. Ghost'u geldi Ghost'u. Nasıl biliyorum ama. <laughs> Bitmek spell. Bir Ghost bir flash. Bir Ghost bir flash kankam. Ne vuruyorum lan öyle ya? Zınk. Ben bize gelmiyor. Neden bilmiyorum. Fedim diye galiba. Gelse bir jort açacağım çocuğu. Biraz da sıfır altı yaptık. Oyundan da çıkmıyor. Bir tane girip ölüyor yani. Bu ne abi?
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Güzel bir gittik hacı. Murat neredesin oğlum ya buraya? Topa mı gitsek lan? Malphite ama çok tank ya. Kartuş beş kere. Şu an iki kere ölmüş, sekiz dokuz hala abi. Çok iyi değil mi? Açma açma açma.
Gizli yolda yürümekten
Bota yap, bota aç. Burada plate kalmadı kanka, açsan ne olur. Aha ölür belki. Lan Q çıkar mı gölgeden ya? Çıkmadı abi. Çıkmadı ya. Ben biraz fet yorabilir bizi.
gölgesinden
Ama hallederiz ya bence. Bizim farm dakika yani gidiyor neredeyse. Okey. <laughs> Saldı. Ya normalde atılmaz yüz gold ama e, Vladimir oynuyor abi, yapacak bir şey yok. Vladimir Kassel'den oynuyorsan kardeşim ölmeyi hak ediyorsun. Late game skill ise madem çarın öleceksin yani. Kaçarı yok bunun. Ölümü hak ediyorsun kardeş. Buradan da bota yürüyüp ulti bassam adamlar küser mi acaba bize? <laughs> on bir level adamlar yedi level. Malphite mideymiş. Ama blue buff var lan. Bura bura kesin öleyim bari. Bot tank işi attı, biz burada bir saat blue keseriz.
geri alamam.
Can verip can inerse. Bomba yok, basmışlar. Bir anda geldim oraya abi. Aha öldü ki Kalista. Zunk. Oğlum Lux neymiş ya, Harley Quinn ha. Ama kanka flash'im var. Yani hoş değil ha. Leon'u duydun mu? Hiç hoş değil kanka flash. Üzdün yani beni bro. Beni çok üzdün bro. Buraya ben gidiyorum kanka. Haydar alacağım. Üzdü bu flash bizi. Bu ulti boşa gitti. Şeylere bot alalım.
Bilgeliği öldürür.
Ama da Youm anlıyor Zed'e de arkadaşlar. Yani Youm'un nerf'ü hoş değil ya bence. Gerek yok abi. Alın geçin yani Zed'e. Şey Draktharr'a. İyi değil bence. Evet hala oynuyor. Helal olsun lan çocuğa. sıfır sıfır oynuyor. elli kere öldü herif. Hala bir tane farm yapıyor. Aha oy. Onu yakala oğlum. Kaçtı ya. Kaçtı kaçtı. Ona aha.
Saklamak bir şey yok.
Ulti olsa jort atırdım ha.
Lux pek yardım etmese bize iyi olur ya. Bayağı X P çalıyor. İnelim bota. Haydar'a bin yüz gold diyor. Buraya ölür müyüz lan yüksek? Kayn sen ne istiyorsun kanka?
Gölgeler laneti
Allah için söyle de ne istiyorsun? Ne istiyor acaba benden Kayn ya? Onu, onu bir kesin de rahatlasın. Bir yeri soğusun herif. Geldik ya buraya. Alisa'ya sat bence kanka. Aha Draktharr çalıştı, ölmedim. Ya oğlum flash atma arkamdan ya. Keşke düz vursaydım. Çok iyi. Draktharr çalıştı, ölmedim. Gördünüz mü? Olay bu işte abi. Gir içeriye kes. Shutdown verdik kaynağın bin gold. Kafamıza flash atmaya da iyiydi ya. Bunu alabiliyoruz mu? Alamıyoruz. Alabiliyoruz kule. Aslında bunu satman da alabiliyoruz galiba ya. Yok. Ucundan koklattı bizi. Ucundan. Yani satmaya gerek yok ya. Satmaya gerek yok bence. Armor scale oğlum. W basıp tek atacak.
İki kişinin bildiği sır değildir.
Büyük. Büyük oyunu görmüyorsun. <laughs> Bu arada flame'li çocuğu ama toptan beslendin sen de. Kanka şimdi yani topa gank ata ata beslendin kanka Malphite lane'e. Öyle değil mi? Bloom yok mu ya yavrum ha? Ş- alayım bunu.
Denge
Vardır ya Bloom. Aldım ya bunu galiba. Yok almamışım. Okey, canı sağ olsun. Bak topa gidiyor. Bedava topluyor killleri. Bak bir daha gitti. Bir daha bedava kill aldı. Sonra gidiyor adamı flameliyor. Malphite'e baksana. Tilt oldu, kill aldı içine adam.
gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Al orayı, farmı da vur. Üzüldük ya çocuğa. Bizim skill shot'lar niye böyle abi? Allah için söyleyin ya. Benim skill shot'lar niye böyle abi Allah için? O kadar kötü oynuyorum ki. Skill shot'ları gören böyle mezara kendini atıyor. <laughs> Beni gömün. Beni gömün. Bu skill shot'lar ne ya? Biraz dikeleyim. İnsan gibi oynayalım. Çok acele ettim ya, ultisi vardı dedi. Ultisi yokmuş zaten. Acele işe ne olur kardeş? Y'den karışır. Oğlum kartuş iki buçuktan ben iki tevim ne oluyor lan? yedi kere ölmüş, biz iki kere öldük. Farmlar eşit. Aga ne oluyor lan, bizim itemler mi pahalı acaba? Nasıl bir farm almış? Ha, cheap shot'tan dört yüz gold gelmiş oradan. Aga ne oluyor ya? Vladimir sakin ol kanka.
Gizli yolda yürümek.
Ya çok tehlikeli oynuyor abi bu oyun Vlad. Tehlikeli oynuyor. Sakin kanka. Vladimir kill almış. Bayağı iyi gold verecek demek. O item de bitirmiş. Bizim item nasıl eksik lan Vlad'dan? Kardeş kaç gold bu item? üç bin dört yüz. Bu kaç gold? üç bin yüz. yedi bin beş yüz. Bu kaç gold lan? üç bin iki yüz.
Gölgelere dal.
üç bin. yedi bin iki yüz. Yani ama cheap shot falan var demek ki. Yine de Allah Allah, garip bir olay var. Shut'tan falan mı? Shut'tan mı aldı acaba lan? Çok garip olaylar var ya burada. Malphite sal beni ya. Yok mu lan Kalista bir şey?
Ama bu adam armoru kasmış bize şekil yapmaya. O ne lan, bir cam. Adam biri vurdum, gördünüz mü lan? Herife Q attım, canı doldu arkadaşlar. Peki bu neymiş ya bu? Neymiş ya? Kaynı da Allah var, kesemez miyiz kaynağı? Bakayım ulti bas kaynağı oraya. Aha aldık oğlum. Kalista'ya da girdik buradan bir anda. Merhaba kanka. Oğlum yürüyemiyorum. Ne gıcık çarsın. Ölmedi herif lan.
Sadece hak eden
Herif ölmedi lan. Leona neymiş ya böyle? Malphite giriyor abi. Oy ya, koyduk refleksi bir an. Aman aman kanka. Aman. Ama hoş değil ki Malphite bu ya. Oo, Ignite'lı Malphite mi oynuyorsun sen bir de kardeş? Dönmesek iyiymiş çocuğa. Ignite falan flash ne varsa bastı. Şimdi biz alalım şuradan bir şeyimizi. Sinsi pençemizi vursun çarıcı. Vision Ward potu satacağım ya. Vision Ward önemli bence. Oy, Kayn ne vuruyor lan? üç tam olmuş oğlum, on iki. Adam bir shutdown verdi, herif oyuna döndü. Bu, şu ilk vuruşunu bozuk ya. İlk vuruşunu biz de oynasaydık keşke. Fena para kastırıyor abi. Bak bin vurmuşuz, tamam mı? Yani iki yüz az vurmuş, yedi yüz gold almış. Baba iki yüz az vurup yedi yüz gold alsam daha iyi yani. sekiz yüz gold. Ya neredeyiz? Bak şu itemi bitiriyorum ya. Şunu yarım kalıyor yani.
çıt çıkar.
Adam üç buçuk item olmuş. İki tane shutdown almış demek ki. Ha, Lux'tan almış, benden almış, okey. Yani kafadan üç yüz gold shutdown almış çocuk. Benden fed oldu. Dead Dance kasıyor. Okey. Baksana her yeri geziyor kardeşim, her yeri geziyor ya. Kardeşim Faker'ın yani ya. Ama Armor Malphite ne yapacak? Allah çok vurdu lan, eski niye öyle vurdu? Bir de öyle. Biraz fazla vurdu. Ne oluyor lan? Kanka sakin oyna ya. Bu ne heyecan lan?
Aydınlatıyor.
Heyecanlı oynuyorum kanka sen ya bu oyunu. Herifteki heyecana bak kankam, sakin. Nefes al. Biraz A D lazım. Tam bir yerden A D. Farm lazım arkadaşlar, farm.
Yanlış efendinin
Farm lazım, farm lazım. A D'miz artsın. Fena vuruyoruz. Ay midde güzel fight varmış. Ay Vlad'a baksanıza acı. Ne dedim ben size? Adam yirmi kere kessem bile bir tane item alır. Tık vurur kardeş. Tık vurur geçer. Aha kayın ne yapıyorsun lan?
Öldük galiba. Yani adam iyi oynadı. W'ye döneceğimi biliyordu. Shuriken neredeydi? Adam bizi tekledi acıyor. Şunu alsak belki tekleriz çocuğu. Ölseydi içimdeyken ultisini çıksaydı son anda bir şeyler olabilirdi ama buraya da kesecek abi. Burada kayım var. Ama burada kes oğlum Kha'Zix. Kes oğlum. Ay kaçtı herif. Aha öldü galiba. Güzel. Aferin lan size. Aa, onu da kestiniz. Lan Kha'Zix ne yapıyorsun oğlum? Lan oğlum vursan Leona'ya. <laughs> Kuşa muşa vuruyor. <laughs> Kuşa vuruyor lan. <laughs> Oğlum çok komikti. Biz şey ne yapacağız ya, kaynak kesiyor bizi.
Sır değil.
Önce girmeyelim bence, ondan önce. O girince girelim. Çünkü skill'lerini R ile dodge'layabiliriz. Biz şimdi önce girince bize sıkıntı oluyor. Skill'lerini atıyor. Vuruyor. İşte W'den R'ye dönsem daha iyiydi. Paşam oynuyor ya bu oyunu. Bizim Zed lig kaldı ya. Aslında Zed Zed'e böyle biraz şey kasmak lazım. Yenilmezdi böyle hafif böyle kara baltalı. Hafif tank gitmek lazım ya. Ya da çok yavaş oynamak lazım. Biz biraz deep oynuyoruz abi. Mesela Zed'e böyle oynamamız gerekiyor. Safe, sakin. Takım da baba. Takım ne yapıyorsa yavaş arkadan, anladın mı? Toplaya toplaya yani böyle oynanmıyor.
Denge aptalların işidir.
Yani var ya, Allah belanızı verecek ama ya. Leona neymişsin be kardeş sen ya? Sal lan beni. Döndüm. Dönünce eyle bende döndü. Biraz erken döndüm. Bekleseydim Leona iyiydi. De ben şey anlamadım mesela. Herifler beni kesti, tamam öldünüz anasını satayım. Şuna bak şuna. E at oğlum, kes onu da. Oğlum çok az vurdu lan çocuk. Bunu alamıyor muyum ya? İkileri koşuyoruz ölüyoruz. Farm almamız lazım. Farm'a düştük. Bizimkiler yarıyor oyunu. Yani aynı şey yaşamam aşırı komik. Hmm, bootcamp botu bootcamp'le. Adam Malphite camplemezse mesela botu midi campleseydi bunun kaderi farklı olurdu bence ya. Yanlış oynadı herif. Sürekli top gitti. Yani biraz bot mid oynaması lazımdı. Bana hiç gelmedi. Vlad mesela güçlü şampiyon abi. Biraz oyna Vlad'a değil mi? Hiç. Bizim ama Z Mechanics'ler leş oğlum. Leş atıyoruz yani. Leş. Leş Mechanics yani. Abi leş Mechanics atıyor. Bu arada bu kaynak counter'ını ben size söyleyeyim mi ya? Edge of Night abi. Edge of Night. Şu Edge of Night almam lazım. Edge of Night alırsam kaynağı her türlü hoplatırım. Edge of Night, Edge of Night. Geliyor mu ya oraya? Geliyor ona, geliyor. Onu beklesene bir kenardan. Onu vurayım kafasına. Efe niye biri vuruyor ama Dead Dance var çünkü.
Dead Dance'in gücü kardeş. Anladın mı? Dead Dance'in gücü. Herife bir vurdum. Şimdi Edge of Night alırsak da onun Q'lara bak bizim. Edge of Night alsam da işe yaramaz ki. Dead Dance var herife, vuramıyoruz ki. Keser birebir de. Geçeceği için damage'ı. Araba atanmak lazım. Lan bir kaçtı ya. Ay. Bunun sömürüsü düştü mü ya? Düşmüş. Can gelmedi, yana vurduk. Biraz yavaş kaldık ya Draktharr'la ama fight'ta iyi. Bir fight yaparsak tabii takımla. Aynen üzüldüm lan. Aynen çok üzüldüm oğlum. Ama biraz mid'e oynasa iyiydi ya. Vlad tilt oldu abi çok fazla. Bayağı tilt oldu Vlad. Biraz oynayabilirdim mid'e bence. Çocuğa yazık yani. Oynayamadı çocuk. Malphite geliyor buraya. Ne oluyor lan? Kardeş sakin ya. Kardeş ne oluyor oğlum? Abi yapma ya Malphite. Keserdim burayı komple ha. Q ölmedi ya. Q değmedi şu arkadakine. Ya ayıp ha Malphite yaptın. Topla oğlum Kha'Zix. Ver oğlum asistimi. Topla oğlum Kha'Zix. Malphite hasar yemiyor lan. Artış şurada biz vuramıyoruz Malphite'a. Hasar yemiyor. Ve çok fazla vuruyor. Malphite armor kasınca bayağı güçlü. Ve sürekli tek oynuyorum. Fight yapamadım takımla. Şimdi mecbur şunu alacağız ya dümdüz. Ama Karabalta da alabiliriz. Karabalta can veriyor. Karabalta almayalım, can versin. Ya oyun bitti galiba. Vlad nerede ya? Vlad nerede ya? Vay şampiyonasından oyun bitecek gelseniz. <laughs> Vlad nerede oğlum? Split diyor ya. Oğlum Vlad oyun bitti bir tanem, ne yapıyorsun? Ya of. Ya Draktharr güzeldi arkadaşlar. Takımla oynamak lazım. Dümdüz bir vs dokuz atıyoruz yani. Adamlar beni gördü galiba orada, anlamadım. Orada mesela Kalista'yı kessem Malphite ulti attan hasar yemezdim. Yani güzel de takımla oynarsak iş yapıyor Draktharr. Tek başıma da Youmuu daha iyi tabii. Genelde tek olduğum için pek böyle e, işlevi olmadı. Pek işe yaramadı diyelim. Yani öyle. Pek işe yaramadı ama Draktharr oynayın. Takımla oynayın. Benim gibi böyle yolo oynamayın. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.